Sosyal güvenlik uzmanı ve T V yüz nokta com yazarı Özgür Erdursun. Özgür Bey, iyi haftalar olsun.
Çok teşekkür ediyorum Kerem Bey. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan duyurdu. Dedi ki kamu işçileri meselesini hallediyoruz. Sendikaların ya bu iş seçim sonunda kalmasın talebi vardı. Yarın açıklayacak. Ne bekliyor kamu işçilerini zam olarak?
Kamu işçileri yüzde kırk beş zam bekliyordu ve en düşük kamu işçisinin maaşının on beş bin T L olmasını talep ediyorlardı. Şu anda hükümet önce on bir bin beş yüz lira, daha sonra on iki bin lira olarak belirledi. yüzde otuzluk zam oranını da yüzde kırka çıkardı. Ben on üç bin lira civarında bir rakama anlaşacaklarını düşünüyorum. Çünkü yüzde kırk beş beklenti vardı, yüzde kırka çıktı. Ee, ve en düşük kamu işçisinin aylığı da on iki bin lira olarak şu anda hükümet tarafından teklif ediliyor. Bu on üç bin liraya çıkartılabilir, on iki on üç bin lira bandında ve anlaşırlar diye düşünüyorum.
Bu e, tatmin edici mi sizce? Ve e, bir oran ortaya çıktıktan sonra, bir zam oranı ortaya çıktıktan sonra hani diğer maaş alanlar da ya buraya kadar yükselttiler, herhalde bizi de tırnak içinde görürler diyorlar. Ne dersiniz? Nasıl etkiler bu diğer maaşları?
Şimdi şöyle, e, şu anda ücretler konusunda, sabit ücretler konusunda sizinle böyle sürekli konuşuyoruz. Hep aynı şeyleri belki de söylüyorum ama maalesef şu anda Türkiye'de ücretler çok düşük. Ücretlerin düşük olması, e, işte asgari ücrete farklı bir zam, memura farklı bir zam, emekliye farklı bir zam, bir taraftan TÜİK'in verilerine göre zam, bir taraftan işte asgari ücret tespit komisyonuna göre zam, bir taraftan işte sendikalarla yapılan toplantılar sonrasında kamu işçilerine yapılan zam. Ama kamuda kamu işçisine farklı, kamudaki memuruna farklı zam yapıyorsun. E, Türkiye'de bir enflasyon yok mu?
Evet.
Bir enflasyon var. Hepimiz bunu hissediyor muyuz? E, hepimiz bunu hissediyoruz. E, bir taraftan memuruna yüzde otuz veriyorsun. Diğer taraftan işçisine daha fazla veriyorsun. E, bir karışık bir düzen var şu anda. Yani seçim öncesi böyle ne kurtarırsa onun kârıdır gibi şu anda bir durum söz konusu. Seçimden sonra ne olacağını da tabii merak ediyoruz ama yapılacak zam oranları bundan sonra Temmuz ayında memura, emekliye, asgari ücrete yapılacak zamları da az çok belirliyor. Ben de, e, işte yüzde kırklar civarında bir zam yapılacağını öngörüyorum. Üstünde yapılır mı? Ben üstünde yapılacağına pek ihtimal vermiyorum ama seçim öncesi diye olabilir de en az yüzde kırk ve on üç bin lira, on iki on üç bin lira aralığında bir rakama anlaşılır diye düşünüyorum.
Peki. Son enflasyon rakamlarından sonra bir hesaplama yaptınız mı memur, emekli ve işçi e, maaşları konusunda?
Evet, yaptım. dört aylık enflasyonu biz altı aylık enflasyonla oranladığımızda yüzde yirmi iki nokta seksen beş. Geçen ay yine programda sizinle konuşmuştuk. yüzde yirmi iki buçukla yüzde yirmi beş arasında TÜİK Temmuz ayının üçünde enflasyonunu açıklar diye söylemiştik.
Evet.
Ama şimdi hangi TÜİK açıklayacak? Şu anki hükümetin TÜİK'i mi yoksa muhalefetin geldiğinde bağımsız olarak atayacağını iddia ettiği TÜİK mi açıklayacak? Bunu bilmiyoruz. Şu anki hükümetin TÜİK'i bunu açıklarsa millet tabiri yerindeyse hapı yuttu. Çünkü yüzde yirmi beş civarında memura, emekliye, e, S S K Bağkur emeklilerine bu yapılacak artışlar çok kişiyi memnun etmez.
Evet.
Bir taraftan da şimdi seçime giderken muhalefet, işte en son Sayın Meral Akşener dedi ki biz geldiğimizde yüzde elli oranında zam yapacağız dedi. Bakın bu çok önemlidir. yüzde elli oranında zam yapılacağını şu anda duyuruyor muhalefet.
Hatta e, hatta Sayın Kılıçdaroğlu da dedi ki en düşük memur maaşı yirmi bir bin iki yüz küsür lira olacak.
İktidar peki. Evet, şimdi bir taraftan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bunu söylerken hükümet de şöyle bir açıklama yaptı aslında. Bunları çok sıkı takip ediyorum. Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin de dedi ki biz ayrıca refah payı uygulayacağız dedi.
Cumhurbaşkanı da söyledi.
Evet, yedi bin beş yüz liranın üstünde aylık alanlara yüzde beş ile yüzde yedi arasında refah payı. Şimdi hükümetin bu yedi bin beş yüz liranın üstünde işte sekiz bin beş yüz lira alanlara yüzde beş, sekiz bin beş yüz lira dokuz bin beş yüz liraya yüzde altı, üstünde alanlara yüzde yedi. Tam böyle bir tabiri yerindeyse Arap saçına dönüyor iş. Karmaşık olan yapı iyice karmaşık hale geliyor. Bu şekilde sadece durumu karmaşık hale getiririz. Daha çok belirsiz bir durum yaratırız. Herkese aynı oranda enflasyon farkı verilmeli. Yani tek çare bu. Birincisi gerçek enflasyon verileri, ikincisi de açıklanan gerçek enflasyonu. Çünkü enflasyon halkın ayrıca cebine para girmesini sağlamaz. Enflasyondan dolayı verilen enflasyon farkı aynı ürünü, aynı hizmeti, aynı malı alabilmesini korumak için verilen bir farktır. Şimdi bunun üzerine artık refah payı, yeni söylenti refah payı. Bu refah payıyla beraber de şimdi biz oranları tespit ediyoruz Kerem Bey. O şöyle olur, böyle olur, çok konuşuluyor. Ben size yine kitabın ortasında ne olacağını söyleyeyim mi?
Buyurun lütfen.
Bugünkü, <clears throat> bugünkü hükümet seçimi kazanırsa yüzde yirmi iki buçuk civarında yüzde yirmi beşe yakın enflasyon farkı çıkar. Onun üzerine artı on puan da refah payı koyarlar. Yani yüzde yirmi beş ise yüzde otuz beşler civarında Temmuz ayında memura, emekliye zam yapılır.
Şayet seçimi kaybederse ve Millet, Millet İttifakı kazanırsa ve Millet İttifakı sözünü tutarsa, ben aksi bir durumun olacağını zannetmiyorum. Yani seçimi kazandıktan sonra bir iki ay içerisinde sözünü tutmayıp farklı bir oran açıklayacağına ihtimal vermiyorum. yüzde elliler civarında da memura, memur emeklilerine ben zam yapılacağını öngörüyorum.
Peki şimdi e, harika bir cümle kurdunuz. Dediniz ki kitabın orta yerinden söyleyeyim. Söylediniz. Ben de diyorum ki Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yani en düşük emekli maaşını yirmi bir bin seviyesine getirmesi, diğer alanlarda örneğin asgari ücret, örneğin emekli maaşları, yani en düşük emekli maaşı yirmi bir bine geldi. O onlar ne olacak?
En düşük memur aylığı.
Onlar ne olacak?
Memur aylığı, en düşük memur aylığı. O da şöyle aslında. Bu iki bin on iki yılı Türkiye için önemli bir tarihtir. iki bin on iki yılında Türkiye'ye para girişlerinin çok fazla olduğu, yani halk dilinde tabiri yerindeyse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uzun yıllar sonrasında yaşadığı en bolluk dönemini aslında örnek olarak gösteriyor. O dönemde bir asgari ücretliyle devlet memurunu kıyasladığında asgari ücretin iki buçuk katı oranında devlet memurunun en düşük aylığının iki buçuk katı olduğunu ifade ediyor. Şu anda da bir nokta dört, oran bir nokta dört.
Evet.
Biz aynı oranda iki buçuk katına çıkartacağız diyor devlet memurluğunun aylığını.
Evet.
Bu çok önemlidir. Çünkü devlet memurluğunun aylıkları asgari ücret seviyesine düştü şu anda. Devlet memurlarının, bugün şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'nda E Y T'yi konuşuyoruz. Gece gündüz çalışan o Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışan memurların aylıkları on bir bin lira. Bir ay boyunca on bir bin liraya çalışıyorlar. Asgari ücretli sekiz bin beş yüz liraya çalışıyor. yedi bin beş yüz liraya dokuz milyon emekli yedi bin beş yüz lira alıyor. Ev kiraları İstanbul'da on beş bin lirayı buldu. Bursa'da sekiz bin lira, on bin lira ev kiraları. Bu nedenle de ücretler şu anda Türkiye'de çok düşük. Ücretlerin arttırılması gerekiyor. Şimdi bunun kaynağı nerede? Bu da soruluyor. Bunun kaynağı nerede? Şimdi devletin bir geliri vardır, bir de gideri vardır. Her ürünün fiyatı piyasadaki enflasyona göre arttığında, yani biz şunu söylüyoruz ya, geçen ay işte peyniri örnek veriyorum elliden alıyorduk şimdi yetmiş oldu, zeytini şuradan alıyorduk şuraya çıktı. Bu ürünlerin fiyatı artarken bu ürünlerin üzerinden alınan,
yetmiş liraya, yetmiş liraya peynir buluyorsanız bize de haber verin.
yok yok ben örnek rakamları böyle örnek verdim. Ee, örnek rakam. Bu ürünlerin fiyatları işte bu şekilde artarken üzerindeki vergiler de aynı şekilde artmaya devam ediyor.
Evet.
Yani devletin topladığı vergiler geçmiş yıllarda devlet bir vergi hedefi vardır devletin, gelir hedefi vardır. Gelir hedefini Kerem Bey bir yıllık gelir hedefini devlet şu anda beş ayda tamamlıyor.
Gelir hedefi beş ayda tamamlanıyor. Demek ki artışlarla beraber vergi gelirleri de artıyor.
Tabii.
Ama bu gelir artışlarıyla beraber burada da çalışanlarına, memuruna, emeklisine bunlar verilmeli. Başka bir alternatifi yok. Ee, devlet memurlarına, emeklilere ciddi oranda Temmuz ayında seçimi kim kazanırsa kazansın ciddi oranda zamlar yapılır.
Peki. Diğer bir mesele de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan duyurdu. Ee, siz de çok sık gündeme getiriyorsunuz. Çünkü her daim adaletsizliğe karşısınız. Esnafın prim günü meselesi. Ee, yedi bin iki yüz güne çekilecek. Yani mevcut hesaplamalara göre siz daha iyi bilirsiniz. beş yıl erken emeklilik gibi oluyor sanki. Ne dersiniz bu meseleye?
Kerem Bey, ben daha önce bu konuyla ilgili hem Twitter'da, sosyal medyada, YouTube kanalında falan çok böyle anlattım. Tüm esnaf, tüm işverenler, tüm Bağkurlar için uygulanmayacağını Sayın Bakan'ın ben konuşmalarından anladım.
Evet.
Hatta katıldığım programlarda da söyledim. Sadece basit usul mükellefleri, Türkiye'de basit usul gelir vergisi ve kurumlar vergisi mükellefleri var. Basit usul çok düşük geliri olan en alttaki esnaf anlamına geliyor. Ayakkabı tamircisi, berber gibi böyle küçük esnaf. Ve Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasında dedi ki bir milyon Bağkurlu'nun işte prim gün sayısını düşüreceğiz. Şimdi bu bir milyon sayısı çok önemlidir. Türkiye'de tüm gelir vergisi mükelleflerine, yani tüm esnafa bu hak verilse üç buçuk milyon kişiye verilmesi gerekirdi. üç buçuk milyon değil de bir milyon e, diye net bir şekilde rakam sayı da verildiği için esnafta bir milyonda Türkiye'de işte bir milyon basit usul mükellefi var. Onları kastediyorlar diye düşünüyorum. Bir taraftan da şunu da söyleyenler var. Ben bunu sosyal medyada paylaştım. Hayır Özgür Bey diyorlar. Bakan açıkladı. beşin altında çalışanı olanlara bu hak verilecek. E, öyleyse beşin altında çalışana bu hak verilecekse daha da kötü. Çünkü bir kişi yanında altıncı kişiyi çalıştırırsa emekliliği beş yıl uzar, o kişiyi çalıştırmaz. Sigortasız çalıştırır, çalıştırmamayı tercih eder.
Tabii.
Ya bir şeyi yaparken sonunu düşünmeden, planını programını yapmadan, Türkiye'de bakın Kerem Bey, bir, her şeyin bir yaptırımı var. Bir cezası var, karşılığında bir ödülü yok. Bir şeyi düşünürse, düşünürken, planlarken e, yaptırımlarını ve ödülünü düşünmeniz lazım. Evet, biz bu kişinin prim gün sayısını düşürüyoruz. Bu kişilere emeklilik hakkı. Bu karmaşık yapıya gerek yok. Yine Bağkurları emekli mi etmek istiyorsunuz? Dersiniz ki Bağkurlarla S S K'lılar aynı prim gün sayısında emekli olacak.
Abi bu kadar.
Bu kadar basit.
Bu kadar net.
Ya, o da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı.
E, çalışan da vatandaşı. Birisi Bağkur primi ödüyor. Devletin sağ cebine giriyor. Bir tanesi S S K primi sol cebine giriyor. Ama dur bakalım sen şöyle emekli olacaksın. Dur bakalım sen şöyle emekli olacaksın. Bunlar hepsi saçma uygulamalar. Yani herkesi eşit prim gün sayısını tamamla.
Evet.
Git primini tamamladıktan sonra yaşımı bekliyorsun, beklemiyor musun? E, primi de ne yapacağını net bir şekilde ortaya koyacaksın. Düşünerek, taşınarak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bunu karşılayıp karşılayamayacağının planlarını yapacaksın gelecekle ilgili ve e, açıklamanı yapacaksın. Yoksa e, yapılan açıklamalar kısa sürede e, seçimden önce e, işte müjde olarak yansısın diye anlatılıyor ama daha çok karmaşıklığa neden oluyor diye düşünüyorum.
Peki. Yani e, siz de ben de çok gündemde tuttuk. E, altı gün var. Ben hala umudum var. Parlamento kapalı. Hani bu altı günde bu iş toparlanmaz ama en azından vaat olarak keşke şu staj çıraklar ve dediğiniz gibi Bağkurların da e, mağduriyeti giderilse en azından bunu bir vaat olarak işitsek.
Şimdi asgari, e, Türkiye'de asgari ücretle çalışan ve emekli olmak isteyenlerin sayısı ya da asgari ücrete yakın rakamlarla çalışıp emekli olmak isteyenlerin sayısı bir hayli fazla. Hep söylüyorum, gelirini insanlar arttıramıyor. Gelire ihtiyacı var. Ek gelire ihtiyacı olduğu için ben de emekli olmalıyım, bir ek gelirim olsun diye düşünüyorlar. Artık bu bir emeklilik değil. Onu bir tarafa koydum. Şimdi stajyer ve çırakları yine programda hep söylemiştim. Merak etmeyin, size bu yasal hak verilecek. Bu bir süreçtir demiştim. Şimdi Kemal Bey bu konuyu artık her gittiği mitingde dillendiriyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on sekiz seçim bildirgesinin içinde de bulunan, aslında bakın iki bin on sekiz seçim bildirgesinde olan bir madde, stajyerlere ve çıraklara yasal hakkın verileceği. Bu konuyla ilgili hükümet, e, Sayın Çalışma Bakanı Vedat Bilgin hiç bu konuyla ilgili olumlu bir şey söylemiyordu. Ama o da son bir haftadır ya aslında konu önemliymiş, bana bu konuyla ilgili de çok da talep de geliyor. Ben de bunu değerlendirmeye aldım diyor ama işten geçti hükümet için. Yani hükümet için demeyeyim de Sayın Vedat Bilgin için işten geçti.
Evet.
Çünkü Vedat Bilgin e, altı gün sonra Çalışma Bakanı olmayacak.
Evet.
Yani bundan sonra değerlendirmesi kendisi için arkadaş sohbetinde işe yarar. Başka bir yerde işe yaramaz. Ya da milletvekili olarak kürsüye çıkıp görüşlerini beyan eder. Bu sefer de derler ki sen nerede?
Belli olmaz o işler.
Sen Çalışma Bakanıydın, niye yapmadın derler. O görüşleri de beyan edemez. Orada da çekinir bu sefer. Ee, stajyerlere, çıraklara bu yasal hak verilecektir seçimden sonra diye düşünüyorum. Dediğim gibi bakın, muhalefetin bu söylemlerini biz de kayıt altına alıyoruz.
Evet.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu konuşuyor, Özgür Özel konuşuyor, diğer kişiler konuştuğu zaman ben dahi tüm videoları kayıt altına alıyorum.
Evet.
Çünkü seçimden sonra da diyeceğiz ki muhalefet kazanırsa hadi bakalım bu konularda söz vermiştiniz, yapın diyeceğiz. E yapmazlarsa e bugün hükümeti eleştiriyoruz, onlar hükümet olduğunda onları eleştireceğiz. Niye yapmadınız diyeceğiz haklı olarak. Ama stajyer ve çıraklarla ilgili benim umudum çok fazladır. E, stajyer ve çıraklara bu yasal hak verilir diye düşünüyorum.
Özgür Erdursun, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için, sağ olunuz. Ee, hakikaten ısrarla adaletten yana, haktan yana e, sözlerinizle, özellikle de bu mağduriyet meselesini gündemde tutmanız nedeniyle çok teşekkür ederim. Ve diyorsunuz ki evet bir takım düzenlemeler, olumlu düzenlemeler ama bazı şeylerde işi daha karmaşık hale getiriyor. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.